İstiyorum. Bu bağışlar yeterli değil. Doğudaki kardeşköy okullarının bize ihtiyaçları var. Lütfen biraz daha destek.
Bu ne kadar o ben?
30 canım o.
Bu ne kadar o ben?
50.
50 mi?
Bağış yani, ne yapalım?
Günaydın çocuklar. Oturun oturun. Arkadaşlar, hepinizin huzurunda o ben arkadaşınızı bir kez daha tebrik etmek istiyorum. O bencim, senin sayende bu kampanya beklediğimizden çok daha büyük bir ilgi gördü. O ben arkadaşlar gece gündüz çalışmış, bir sürü kıyafet toparlamış. Ama sana bir sürprizim var. Daha doğrusu esas sürprizi gelen konuğumuz yardımlarıyla yapacak. Şu anda dışarıda bekliyor.
Hocam kim ki o?
Gör, dur. Buyurun efendim, gelin.
Merhaba, iyi dersler çocuklar. O ben. Kızım bak bunları da getirdim. Dün sana verdiklerimin dışında komşulardan da kopardım. Bunları da güzel güzel satarsın, tamam mı canım? Aferin benim kızıma. Çok çalışkandır. Kolay gelsin. İyi dersler çocuklar.
Satarsın, satar. O ben sana inanamıyorum. Sana inanamıyorum, yazıklar olsun. Ya sen bu yardım için topladığımız kıyafetleri satıyor musun yoksa? İnanamıyorum sana ya. Nasıl böyle bir şey yaparsın o ben? Biz sana güvendik, hepimiz güvendik.
Ama hocam yani...
İyi dersler hocam, rahatsız etmiyoruz inşallah.
Evet.
Biz Karpuz Kırtasiye'den geliyoruz. O ben hanımın siparişlerini getirdik.
Ne siparişi ya?
Kalem, defter, silgi, cetvel, yardım kampanyası için sipariş vermişti.
Hadi ya. Ha.
Hocam çorbada bizim de tuzumuz bulunsun. Birkaç koli getirdik aşağıda, arkadaşlar getirecekler. Biz de bağışta bulunmak istiyoruz.
Olur olur tabii. Tabii.
Teşekkür ederim. İyi dersler hocam.
Sağ olun. Kolleri aşağı şey yaparsınız onu. Hay Allah. Evet. O bencim gerçekten arkadaşların huzurunda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum sana. Demek ki sen hani bu paralarla doğudaki çocuklar için kırtasiye malzemesi aldın gibi herhalde. Evet. O halde ne yapalım? Derse başlayalım değil mi çocuklar?
Hocam çakalız da vicdanımız da var yani.
Evet, onu şu anda öğrendim ben de. O halde buyurun dersi şey yapalım ama tebrik ediyorum.